Merhaba, şimdi sizlerle birlikte tohum topu yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. Bir bardak kumumuz, bir bardak suyumuz ve bir bardak kadar, 1,5 bardak kadar da kilimiz var. Şimdi ilk önce kumumuzu koyalım. Şimdi kilimizi koyacağız. Şimdi bir bardak suyumuzu da koyacağız. Şimdi yoğuracağız. Şimdi tohumlarımızı da koyalım. Yoğuruyoruz, yoğuruyoruz. Şimdi tohum toplarımızın hepsini yoğurduk. Ve bunları kurutacağız ve doğamıza atacağız. Ve yemyeşil bir, bunlar yemyeşil olacak. Ve bir ağaç olacak kocaman. Tohum saç, bitmezse toprak utansın. Doğamızı koruyalım. Yemyeşil bir doğamız olması için doğamızı koruyalım ve ağaçlarımızı dikelim. Teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar. Bugün tohum topu yapacağız. Şimdi malzemelerimizi sayıyoruz. Bir bardak da toprak, 2 bardak kil ve birkaç bardak su. Şimdi de bunlar da meyve tohumlarımız. Şimdi toprağımızı döküyoruz.
Bir bardak da su. Şimdi birkaç bardak da, ay iki bardak da kir. Şimdi kirimizi koyacağız. Biraz döküyoruz. Şimdi kirimiz, tohumlarımız ormanda kaybolmasın ve dağılmasın diye kirimizi koyuyoruz. Şimdi yoğurmaya başlıyoruz. Böyle çok güzel bir şekilde kıvam. Çamur oynuyormuşsunuz. Böyle yoğuruyoruz. Birazcık daha kir ve tohumlarımız döküyoruz.
Tohumları. Tamam. Yeter.
Yeter bu kadar. Şimdi yoğuruyoruz. Ne güzel oldu. Böyle kum gibi yoğuracağız.
Dur dur, devam et.
Birazcık daha su. Şimdi ne kadar değişik olduğunu bilemezsiniz. Şimdi böyle şey çamur gibi oldu. 1, 2, 3. Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi yoğuruyoruz. Topumuzu yapıyoruz. Korktum. Bir tane böyle yoğuruyorum, yoğuruyorum. Böyle böyle. Hemen şöyle yapıyorum, koyuyorum. Şimdi bir daha yoğuruyoruz. Böyle böyle böyle. Sonra koyuyoruz. Bunları sonra da doğaya bırakacağız. Sonra şimdi yoğuruyorum, yoğuruyorum. Tabii bitmiyor. Yoğuruyoruz. İşte böyle böyle ilk önce böyle kavuruyoruz, birazcık daha yoğuracağız. Sonra alacağız, yuvarlak şekilde getireceğiz. Sonra böyle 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 yoğuracağız. Şimdi koyuyorum. Hemen bir daha. Resmen toprak bitiresiye kadar yapacağım. Şimdi bir tane daha yapacağım.
Şimdi tohumları koyduk içine. Kurutup doğaya atıyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tohum topu yapıyoruz. İsterseniz şöyle bir malzemelerimizi sayalım. Burada birkaç atacağımız bardak su. Burada da toprağımız. Burada kirimiz var. Malzemelerimiz bunlar. Bir de şöyle gördüğünüz pembe bir kap. Şimdi ilk olarak topraktan başlıyoruz. İçinde kaldı. Şimdi de bir bardak kir.
Böyle.
Kir. Hemen annem yardımıyla döküyor. Hemen bunu da döküyoruz. Sonra üzerine biraz su.
Bir daha git.
Sonra biraz su koyacağım. Hemen. Şimdi de biraz su. Şöyle yeme. Hemen döküyoruz suyumuzu.
Biraz daha koyabilirsin suyu.
Biraz daha koyuyoruz. Yeter bu kadar. Şimdi de burada neyimiz varmış? Tohumlarımız.
Meyve tohumları.
Yeter bu kadar. Şimdi de karıştırıyoruz. Şimdi böyle. Harika bir his var şu an. Göstermek isterdim ama içinde su olduğu için gösteremiyorum. Arkadaşlar tohum toplarımızı yaptık.
Ay
Hemen şöyle yuvarlıyorum, göstereyim. Hemen yuvarla yuvarla. Hemen böyle bir model oldu. Biraz daha yapıyorum. Hemen böyle hızlı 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 hızlı. Hemen şimdi üçüncüsüne geçtik.
Bak kuruyunca doğaya atacağız.
Hemen hemen böyle hızlı hızlı hızlı.
Bir daha. Kuruyunca doğaya atacağız. Atacağız.
Kuruyunca doğaya atacağız. Doğa yeşillenecek.
Yeni yeni ağaçlar çıkacak. Şöyle arkadaşlar, bir şey daha söyleyeceğim. Bunlar ceviz büyüklüğünde yapmaya özen gösterin. Anneniz de yardım edebilir çünkü onunla çok fazla kek yaparken görmüşsünüzdür.
Şimdi tohum toplarımızı yaptık. Tohum toplarımız kurudu ve öğrencilerimizle tohum saç, toprak utansın,
Sibel buraya.
Tohum saç, toprak utansın.
bitmezse
Tohum saç, toprak utansın.
diyerek tohumlarımızı, tohum toplarımızı etrafa atıp ağaçlanmasını sağlayacağız. Herkes alsın bakalım. Tohum saç, bitmezse toprak utansın.
Şöyle rastgele, ha dur dur. Şey çekeceğiz, video çekeceğiz.
Tohum saç, bitmezse toprak utansın.
Atarken şöyle yapalım. Dur Fadime, şöyle yapalım.
Ne diyor?
Ellerinizi alın.
Şimdi şöyle öyle bir açı yapılsın ki çocuklar böyle belli bir sırada atsınlar. Ne dersin Neslihan? Şöyle bir yan yana gelin, yan yana.
Yan yana, yan yana, yan yana.
Şöyle yan yana. Yan yana durun. Ha şöyle biraz.
Fırlatalım mı?
Yeah.